Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı ve işçileri, Bangladeş'ten hepinize kucak dolusu selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Birazdan bu güzel mecliste su kuyusu projemiz kapsamında yaptırılan Serbes Turan isimli su kuyusunun açılışını yapacağız. Bu su kuyusu kıymetli bir işçimiz tarafından yakınları merhum Serbes Beyefendi adına vakfımızın görevlilerine yaptırılmıştır. Serbes Beyefendi'ye Allah Subhanahu Teala'dan rahmet ve işçimize ve tüm sevdiklerine Allah Subhanahu Teala'dan sağlık, sıhhat ve afiyet dolu uzun ömürler diliyoruz. İnşallah bu amelleri Allah katında en güzel şekilde kabul edilsin ve kendilerine, ailelerine ve tüm geçmişlerine hiç bitmeyen sevabı ile sadaka-i cariye olsun. Vakfettikleri bu kuyu Bangladeş'in Moheshkhali isimli köyünde yapılmıştır. Bugüne dek ibadetlerini, kişisel temizliklerini ya da susuzluklarını karşılayabilecekleri temiz bir su kaynakları olmayan buradaki 150 kardeşimiz kıymetli ve işçilerimiz sayesinde tertemiz kaynak suyuna kavuşmuştur. Yüce Rabbimiz bir ayetinde Allah'a ve Resulüne iman edin, sizi kendilerinde halifeler kılıp harcama yetkisi verdiği şeylerden infak edin. Artık sizden kim iman edip infak ederse onlara büyük bir ecir vardır buyurmuştur. Kendilerine verdiği dünya nimetleri ve riziktan ihtiyaç sahiplerinin de payını gözeten bu kardeşlerimizden Allah Subhanahu Teala dünya ahiret razı gelsin. Kendilerine gelmiş geçmiş yakınlarına ve zürriyetlerine cennetin en güzel köşklerini versin. Onları dünya sıkıntılarından korusun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحم من رحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم مرحوم Serbes Turan برحمتك الواسعة. اللهم ارحم أولاده برحمتك الواسعة. اللهم ارحم آباءه برحمتك الواسعة. اللهم أدخله في أعلى مقام الجنة. اللهم أدخله في أعلى مقام الجنة. اللهم أرحمهم برحمتك الواسعة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.